Şöyle bir duralım abi. Getir şöyle.
191 Güzel 112 merkez.
Bunun şeyleri şu freni. Abi. Ayak şeyleri. Onlar dönüyor biliyorsun.
Teyzemiz sonra birileri şeyde.
Şöyle bir devirsin. Ayaklar şeyleri.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Ana gel.
Gel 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 gel.
Evet. Yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Gel gel ölüm ben. Otur. Şu hükümet ayağını bir kıvır ya Müslüman. Heh. Oh.
Türkiye Emekliler Derneği Nazilli 2. Başkanı Faruk Baştepe. Emekli üyemizin annesine 4 tekerlekli hasta bisikleti hediye ettik. Hastalığından dolayı kullanması için iyi günlerde kullansın.
Evet, bu kaçıncı oldu derneğimizin engelli sandalyesi olarak?
Geçti.
10'a yakın
Ona yakını dağıttık.
dernek üyesi ve dernek üyesi yakınlarına.
Dernek üyesi yakınlarına, muhtaç olan, ihtiyacı olanlara, yani üyemiz dışındakilere de dağıttık, yani bu çeşitli vesilelerle kullanmaktadırlar.
İhtiyacı muhtaç olur.
Ödemiş oldukları aidatlardan toplanan paradan <clears throat> bu sandalye üyelerimizin katkılarından dolayı <clears throat> alınan paradan da alınmıştır bisikletleri.
Kaç dernek üyemiz vardı?
7000
7000 dernek üyemiz var.
dernek üyemizin yıllık kesilen aidatlarından da <clears throat> toplanan paradan alınmıştır.
Evet.
Ben Türk Telekom emeklisi Halil Koca.
Evet.
Yaşlı annemin olması nedeniyle aynı zamanda Alzheimer hastası derneğimizden böyle bir talepte bulunduk. Sağ olsun derneğimizi geri çevirmedi. Kısa zamanda bize bu bilgileri ulaştırdı ve arabamızı da getirdi. Allah herkesten razı olsun. Teşekkür ediyorum hepsine.
Sağ olun.